Bu haftaki durağımız Mersin. Şu an Mersin'e doğru İskenderun'dan yola çıktık. Bu hafta sonu güzel bir kamp yapacağız.
Evet.
Evlenmeden önce ben çok yapıyordum ama eşimle ilk kez olacak.
Beni kandırdı. <laughs> Beni kandırdı. İlk defa 3 sene sonra kamp yapacağız. İşte sonra güzel koyları,
Yani gezilecek yerleri, Kız Kalesi'ni, Yapraklı Koyu, Tisan Adası'nı, Adamkaya mezarlarını, Cennet Cehennemi belki.
Mersin'in gezilecek yerleri.
Gidebildiğimiz kadar şu Cuma, Cumartesi, Pazar 3 gün tavaf edeceğiz. <laughs> Bakalım eğlenceli bir hafta sonu olacağını düşünüyoruz.
Ben endişeliyim hala. Vahşi doğaya çok alışık değilim dermişim, köyde büyümemiş gibi. <laughs>
Köylü kızı bana burada şey yapıyor işte. Bunların bir tarlası var.
Bakalım.
Vallahi bir kere yılda bir hafta fındık topluyorlar orada. 3 yıl anlatıyorlar bir haftayı.
Yani o yüzden ama yine de ya var yine endişem ya.
Yok yok. Güzeldir. Kamp güzeldir.
Tuvalet falan.
Aa,
Bakalım hepsini çekeceğiz.
bugün ilk durağımız Yapraklı Koy'dayız. Müthiş bir, yani gerçekten havuz.
Evet. Çok fena.
Deniz havuzu desek yeridir yani, müthiş.
Evet. Nasıl gidiyor Reha Bey?
Akdeniz'in gerçekten müthiş bir koyu. Hem suyun serinliği hem de denizin berraklığı, yani çok temiz gerçekten.
Havuz gibi.
Havuz gibi yani.
Atla. <laughs> Atla.
Buranın tadını, keyfini çıkartın.
Az önce ölme tehlikesi geçirdim. Noodle yerken.
<laughs> Evet, neredeyiz? Tanıt bakalım bize burayı.
Burası Erdemli'de belediyenin işlettiği bir kamp alanı. Ha?
Erdemli Çamlık kamp alanı.
Hı.
Valla sessiz desem biraz yol kenarı olduğu için yolun sesi var.
Çok sesli. Ama şey duş, tuvalet, iyi güzel temiz. Yani.
Akşam da olsa denize girme imkanı var.
Aynen. Güzel yani. Ama işte biz böyle normalde sağlıksız beslenmeyiz de.
Ya beğendik. Etrafı gösterelim. Yani bayağı bir çadır. İsteyen karavanıyla, isteyen çadırıyla. Giriş ücreti uygun. Yani çadırla gelenler için 300.
300.
Karavana gelenler için 400. Gayet makul bir fiyattır.
Mesela 2 gün kalıp bir gün kaldık diyeceğiz falan.
Yerler mi onu be? <laughs> Bugün Erdemli Çamlık kamp alanındayız. Geceyi burada geçirdik. Gerçekten çamların altında. Biraz yol sesi mevcut. Ama temiz. Banyo imkanı var, tuvalet imkanı var, fırın var, market var. Yani birçok ihtiyacınızı karşılayabilecek bir yer.
Ama kafan şişiyor.
Yani isteyen karavanıyla, isteyen çadırıyla gelip burada kalabiliyor. Ücretler günlük. Çok da abes bir fiyat yok. Ücretsiz değil. Yani eğer bu tarafta gelip kamp yapmayı düşünen, gezmeyi düşünen varsa Erdemli
Güzel.
çok güzel. Deniz de mevcut. Hemen deniz dibinde. Yani elektrik imkanı var. Her yerde panolar var. Yaklaşık bir 10 metrelik, 15 metrelik bir uzatma kablosu tedariği olan biri elektrik problemi yaşamaz. Yani buzdolabını getiren mi dersin, vantilatörü getiren mi dersin, her şey var yani. Öyle bir sınır yok. Gerçekten güzel bir yer. Evet, klasik kamp
Şu altı yakmasın diye.
kahvaltısı. Sıcacık ekmek fırından çıkma. Sucuklu yumurta. Birkaç şey var.
Sandalye dışarı alalım.
He, alacağız, dışarı alacağız. Yani.
Gerçekten mükemmel. Ne diyorsunuz canım siz?
Sokak
Sokalezzo mu?
Bu sokak lezzeti değil ama bu.
Sokalezzo. <laughs> Olsun.
Bu kamp.
<laughs> Kaplezzo.
Lezzet. Kamp lezzetleri.
Evet, Mersin'deki sıradaki durağımız Adamkayalar. Biraz patika bir yol var.
Ben ok göremiyorum.
Hı?
Ok ha burada.
Ok.
Buradan aşağıya.
Şimdi okları...
Okları takip edelim.
Ok nerede? Ben de göremedim.
Burada. Burada var. Buradan böyle aşağıya ineceğiz.
Hı.
Burada yılan yoktur değil mi?
Her şey vardır.
Ne yapıyor?
Hı?
Şöyle gel. Buradan
Yılan niye olmasın?
Ay,
Yani patika ve çok güzel bir kanyon.
bayılıyorum.
Yani müthiş bir kanyon var.
Eskiden zaten milattan önce hep mezarlar
Böyle aynen dağlara, tepelere, o tarz yerlere yapıldığı için.
tepelere yapılırdı. Burası da milattan önce Kilikyalıların Anadolu'da yaşadığı dönemden kalma mezarlar.
Vallahi tabelası okuduğumuz zaman Romalılar yazıyordu.
Roma'ya kadar, Kilikyalılardan Roma'ya kadar.
Yani o zamana kadar buralarda hep bulunmuşlar, olmuşlar.
Olmuşlar.
Yaşamışlar, vefat etmişler. Askere giden...
Oo,
Vallahi çok güzel bir manzara var.
kanyon.
Müthiş bir manzara var. Yani ben en son böyle güzel bir manzarayı, yani Safranbolu diyebilirim biraz.
Yok canım.
Kastamonu'nun kanyonları da çok güzel.
İstanbul'un Ejderha Vadisi bildiğin.
Ama burası da çok müthiş.
Çok güzel.
Gittiğim yerler arasında en güzel görüntüye sahip yerlerden biri. Yani şu manzaraya defalarca bakmak, seyretmek.
Bu oyulan kayalar mı acaba mezar?
Hangiler?
Karşıdaki kayalar oyulmuş.
Valla bilmiyoruz, bakayım inelim.
Ve oralara nasıl çıkıp da?
İşaretleri bir takip edelim. Nerede var başka?
Devam. Kırmızı şuradan. Aşağıya doğru gideceğiz.
Yani bize inatla kırmızı diyorlar da ben kırmızıyı niye görmüyorum?
Ayağının altında çünkü düşer.
Ha.
Dikkat et.
Şöyle işaretler.
Bu ne ya?
Vallahi gideceğiz, göreceğiz.
Aha, bak oymuşlar işte. Buralar hep mezar.
Değil ya.
Bence öyle.
Değil değil. O bildiğin şey var canım, figür var.
Dağılıyor.
Yani onu göreceğiz ama ben şeyden bir baktım fotoğraf olarak.
Oymuşlar var.
Yani çok aşırı tehlikeli bir yamaç yok.
Belli olmaz.
Hadi in oradan. Heh, bravo.
Bebe.
Gaya tarla şey neydi? Gaya başında. Sizin tarla buradan daha yamaç.
Bizim tarla buradan daha fena ya. Ben burada zorlanmıyorum.
Ya. Bak buradan buraya diyor.
Bizim tarlada her adımda düşüyordum.
Hı hı. Oklar bize yolunu gösteriyor. Ya keşke bir tabela yapsalarmış.
Burası benim şey.
Yani şöyle oklar. Biraz
Şuradan bak, şurada patika var, patika.
bir patika var. Oo. Çok severim. Yani şu an gerçekten bizi ne bekliyor?
İntihar etmek istiyorum yani.
Merak ediyoruz. Yani müthiş bir manzara var. Belki buradan zamanında şu dağ boyunca su akıyordu. Ki genelde öyle olur hep. Ama şimdi kupkuru şey.
Hayır ya.
Valla adam kayalara geldik. <laughs> Ama bana burada figür göremedik. Bayağı bir yamaç. Tehlikeli noktalara giriyor. Yani yol bitti. Ama biz burada adam kayaları anlamadık.
Burası değil zaten.
Yani oklarla neyi simgelemişler? Nereyi göstermek istemişler? Belki daha tehlikeli bir yerlerde bu mezarlar. Yani çok merak ettik açıkçası ama yerini bulamadık. Yani şu koyduğu oklar, yani götürdüğü yer çok başka. Yol yok. Bitiyor. Artık dağcılar ekipmanlarıyla falan anca bilebilir. Yapacak bir şey yok. Bakayım daha bulursak birkaç yer daha bir bakacağız. Şu an adam kayalardayız.
Hah.
Yani burada eskiden bir yerleşme yeri. Bayağı bir önceden.
Nekropol varmış. Şehir mezarlığı olabilir bence.
Vallahi yüksek yerlere genelde eski çağlarda hep mezarlık yapıyorlarmış. Yani bu şamanizmde de böyleydi. Daha önceki belki
Şamanizm değil.
şamanizmde de şey
Antik çağda.
yok. Şamanlar genelde şamanizmde yükseklere.
Ha.
Yani bizim köyde de var mesela.
Höyük seninki. Burası eskiden normal yerleşim yeriymiş, sonra
Buradan Kız Kalesi'nin bak Kız Kalesi gözüküyor uçtan beri. Gösterelim onu da. Bak denize doğru bak. Şu uca doğru gidelim. Yani Yani şu yıkıntının içinde dolaşabiliyorsunuz.
Ama antik kentten geriye sadece yıkıntılar kalmış.
Güzel bir şey var. Antik bir...
Çok uzun yıllar burası korunmayınca demek ki doğal şartlara yenik düştü yani.
Ama şöyle bir şey. Ya şu taşların şöyle bak. Yani doğal, her şey doğal. Taşlar doğal. Ama mesela o kadar yer gezdik. Hepsi sonradan çıkma. Yani ne bileyim oluşturulma.
Sonradan restore edilmiş.
Gün yüzüne çıkmış. Ama sanki burası öyle değil. Burası sanki hiç bozulmamış gibi. Tabii yıkıntı zamanla oluşmuş.
Ha, evet, Kız Kalesi çok güzel.
Mesela buradan size göstereceğim şimdi. Yani şu an bile farklı bir yapının üzerindeyim mesela. Yani Kız Kalesi buradan beri uzakta. Biraz da nemli hava. Çok net gözükmüyor. Ama manzarası gerçekten güzel. Şehrin tepesinde. Belki zirve noktası burası.
Evet.
Şöyle etrafa şöyle
Şu an zirve burası. Zaten o yüzden burası mezarlık olmuş.
bir genel bakalım. Yani genel olarak sanki zirve yani <laughs> ya şu tepedir ya bu tepedir yani.
Bu.
Burası da çevreye hakim bir tepe. Kanyon var. Deniz gözüküyor. Yani çok güzel yer bulmuşlar zamanında. Yani beğendik. Şu gerçekten.
Kilikyalılar da çalışkan milletmiş.
Evet.
Ta tepeye yerleşmişler yani.
Adam Kayalar bu kadar. Merhabalar. Mersin'deki sıradaki durağımız Cennet Cehennem. Valla nasıl bir yer merak ediyoruz.
Önce cehenneme gidelim. Beğenmezsek cennete geçeriz.
Ve alırlarsa tabii. <laughs> Burada alıyorlar ya, müze kart geçerli.
Ama önce zaten cehenneme gidiyorsun. Günahın kadar yanıyorsun, sonra cennete gidiyorsun. O yüzden önce cehenneme.
O mantıklı, aynen o mantıklı.
O yüzden önce cehenneme gideceğiz.
<laughs> Cehenneme. Şimdi güzel bir yer. Yani yukarıdan baktığımız, Adam Kayalar tarafından baktığımız o neydi?
Vadiden güzeldi.
O vadinin devamı gibi bir yer burası. Güzel bir obruk diye geçiyor aslında. Cehennem obruğu.
Obro. Yani çukur.
Çukur. Valla bakacağız. Beğeneceğiz mi? Güzel yani şu an. Genel olarak bir net bir gösterelim. Yani böyle yürüme yolları falan gayet başarılı.
Yani zorlu bir patika yolu yok, şey yok. Ziyaret etmesi kolay. Müze kartınız varsa giriş çok hızlı bir şekilde. Yoksa müze kart sırası bayağı bir sıra vardı.
Evet. Beklersiniz sıcak.
<laughs> Allah'tan beklemedik.
Resmen cehenneme geldik. Yukarı çıktıkça daha çok sıcaklık artıyor. Bu yüzden galiba adı cehennem.
Vallahi gerçekten sıcak.
Olamaz ya.
Yani inanılmaz. Hatay'da bu kadar terlediğimi hatırlamıyorum. Yani Mersin'in sıcağı. Güzel bir cam teras. Müthiş. Yani güzel bir deneyim. Şöyle. Kırılmaz hızlı camlar.
Baba gitmek zorundayım.
Oldu.
Azra. Çökebilir. Zaten çöküntüyle olma. Şimdi de çökebilir anlamına geliyor.
Evet. Bak önceden herkesin baktığı yer küçük teras.
Şey olmuş değil mi? Herhalde burada oturanlar cehennemin dibine gitmiş.
Yani her şey olabilir.
Çekmiyor.
Şu an durduğumuz yer biraz sallanıyor. İnsanı biraz tedirgin de eden bir yer. Ama yani görsel olarak çok güzel. Sanki aşağıda bir familya oluşuyormuş gibi. Ağaçlanmalar.
Biyom olur.
Biyom mu oluyor? Yani gerçekten güzel. Evet.
Evet.
Şimdi cehenneme gittik.
Cennete gitmek daha zor.
Cehenneme gitmek kolaydı. Adamlar ne güzel otoban yapmışlar. <laughs> Şimdi cennete gidiyoruz. Cennetin yolu patikalardan, merdivenlerden geçiyor. Bayağı bir, yani şu an sıfır noktasından 135 metre aşağı ineceğiz merdivenlerle.
Aşağı ineceğiz. Yerin dibine.
En sonunda asansörle yukarı çıkacağız. Şöyle üstten beri bir görüntü. Şu aşağıdaki obruğa doğru gideceğiz. İniş var. Herkes iniyor. Yani şöyle merdiven, ağaç dipleri. Ama inanılmaz bir sıcak var. Cennete giderken biraz serinleriz diye düşünüyoruz. Bakacağız.
Şu an Cennet Obruğu'nun en dip noktasına gelmek üzereyiz. Yani şuradan baktığı zaman muazzam bir görüntü. Gerçekten büyüleyici, çok serin. Yukarı şu an 35 derece civarında. Burası yani 7-8 dereceye kadar inmiş durumda. Şu an nefes alırken bile <laughs> ağzımızdan çıkan buharı hissedebiliyoruz, görebiliyoruz. Yani mutlaka gelin.
Şey baksana. Şöyle baksana. Olağanüstü bir görüntü. Sen kendi gözünle gördün mü?
<laughs> Evet canım, bakıyorum.
Çok güzel görünmüyor mu? Yüzüklerin Efendisi'ndeki şato gibi.
Vallahi gerçekten büyüleyici ve güzel bir yer.
Gandalf'ın şatosunun.
<laughs> Bakalım bir de kamera gözüyle yine görelim. Yani güzel sarkıtlar oluşmuş durumda. Yüzyıllar, belki de binlerce yıldır oluşan bir olay bunlar.
Ama eriyor bunlar, kireç taşı bunlar.
Çok güzel. Ne düşünüyorsun burayla ilgili?
Yani ne düşünüyorum? Aniden tekrar obruk olursa biz burada ne yapacağız onu düşünüyorum.
Ya buranın güzelliğinden bahset.
Yani beğendim. Yani Ereğli'deki cennet cehennemin yanında çok çok büyük ve gezilmesi gereken bir yer, görülmesi gereken bir yer.
Kötü yanı var mı? Evet.
İnerken belli bir noktaya kadar çok zor çünkü çok sıcak. Sonra zaten derinlere indikçe serinliyor ve rahat inebiliyorsunuz.
Ya buradan şu manzara, şu giriş manzarası biraz kamera net çekmiyor tabii.
Çünkü nem var.
Çıplak gözle daha iyi.
Evet, nem var.
Müthiş bir göz.
Sıcaklık farkı çok fazla.
Hı hı. Yani büyüleyici.
Bugünkü üçüncü durağımız Tisan Adası'na gelmek üzereyiz. Yolu Silifke'den sonra geliyor. Cennet Cehennem'den sonra yaklaşık bir saat bir 15 dakika kadar bir süre bir yoldayız.
Yolu biraz engebeli. Önce çıkıyorsunuz, sonra iniyorsunuz. Şimdi hatta yolu göreceksiniz. Çok güzel aslında manzara.
Yani şimdi yani manzaranın girişiyle beraber Tisan'a bir başlangıç yapacağız videoya. İnşallah beğenirsiniz. İyi günler.
Feeling alive, sunshine in my eyes will thrive. Dancing on the sand, waves crash at our feet. Heat on our skin, summer's beat. Surfboards in our hands, we ride the tide. Underneath the palm trees, we feel alive. Summer vibes, reaching for the sky. We're unstoppable, no need to ask why. Living in the moment, hearts full of fire. In this summer's rhythm, we never tire. Running through the fields, chasing the sun, singing our hearts out, having fun. Jumping in the pool, laughter all around. Flames of passion, our hearts astound. Our hearts astound. Summer vibes, reaching for the sky. We're unstoppable, no need to ask why. Living in the moment, hearts full of fire. In this summer's rhythm, we never tire. Feel the beat, hear the call. Summer's energy, we've got it all. Summer vibes, reaching for the sky. We're unstoppable, no need to ask why. Living in the moment, hearts full of fire. In this summer's rhythm, we never tire. As the sun sets, we'll never forget. Summer magic, our hearts are set.
Evet, günü Tisan'da bitirmek üzereyiz. Yani Tisan macerası gerçekten çok güzeldi. Mersin'de bulunduğum süre boyunca en güzel yer diyebiliriz. Hatta en güzel yer.
Benim için de en güzel yer burasıydı. Hatta Ölüdeniz'le kıyasladım. Yani ne ki <laughs> bence burası daha güzel, tertemiz.
Yani çok acı değil, tuzlu değil.
Yani denizi mükemmel. Aynen. Platformlar var. Yani su üstünde atlayabiliyorsun, eğlenebiliyorsun.
Aynen.
Yani çoğu denizde eksik olan şey o mesela.
Yani bir küçük restorantı şeyi de var.
Eğlence yok. Hı hı.
Orada da yine uygun atıştırmalıklar var.
Aynen. En kötü yanı işte buraya genelde işletmedeki yerleri şezlongtu, ne bileyim tuvalet, banyoydu, o tarz şeyleri işte üyeler kullanabiliyor sadece.
İşletmeye ait, üyelere ait. Üye dışındakiler duşları kullanamıyorlar maalesef.
Yani o yanı kötü ama öbür türlü tedarikçi geldiği zaman çok eğlenceli, mükemmel bir yer. Belli noktalarda tekne turları oluyor. Şimdi bugün vaktimiz yok ama elbet ileride bir gün tekrardan buraya kesinlikle geliriz yani.
Geleceğiz. Ben aynen kesin geleceğim.
<laughs> Çok güzel.
Aynen.
Mutlaka burayı deneyin.